Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel tığ işi berenin yapılışını tarif edeceğim. Eğer videomu beğenirseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hazırsanız hemen başlayalım. Zincir çekerek başlıyoruz. 10 ve 10'un katları olacak şekilde zincir çekiyoruz. Benim 70 zincirim var ve ucunu birleştireceğiz. Bu arada artı bir zincir daha çekeceğiz. Bu zinciri örneğe dahil etmiyoruz. 3 zincir çekiyoruz ve bütün zincirlere ikili trabzanlar yapacağız. Sıra sonuna kadar tamamlayalım. Başta çekmiş olduğumuz 3 zincirin üçüncüsüne bakın buraya sabitliyorum. 2 zincir çekiyoruz ve bakın şu sıradaki trabzanın ön tarafından alarak bir tane trabzan yapıyoruz. İkinciyi de yine aynı şekilde ön tarafından alıp bir trabzan daha yaptık. Şimdi sıradaki 8 trabzanı arkasından alarak öreceğiz. Bakın bu şekilde arkasından alarak trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Bu berenin lastiğini oluşturacak. 8 tane arkadan alarak trabzanlarımı yaptım. Şimdi 2 tane bakın bu şekilde ön tarafından alarak 2 tane trabzanımı örüyorum. 8 trabzanı arkasından alarak 2 tane de ön tarafından alarak tüm sıra boyunca lastiğimizi oluşturalım. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim.
Evet, bitişimizi yaptık. Tekrardan 2 zincir çekiyoruz. Şimdi sıradaki iki trabzanımızı önden alarak örmüştük. Tekrar önden alarak iki trabzanımızı yapıyoruz. Ve sıradaki 8 trabzanımızı da bu şekilde arkadan alarak örüyoruz. İstenilen uzunluğa kadar aynı işlemi tekrar edelim. Evet, bu şekilde 5 sıra ördük. Sıradaki 2 tane trabzanımızı bu şekilde önden alarak örüyoruz. Sıradaki 8 tane trabzanımız vardı. Dörder dörder ilk dördünü sağ tarafa, diğer dörtlüyü sol tarafa bükme yapacağız. İpi iki kere doladık ve üçüncü trabzanın arkasından alarak bir tane üçlü trabzan yapıyoruz. Ve yanındaki yani dördüncü trabzanın arkasından alarak bir üçlü trabzan daha yapıyoruz. Şimdi atlamış olduğumuz ilk iki trabzana bakın bu şekilde iki kez doladık. Şöyle arka tarafından alarak en baştakinin arkasından bir üçlü trabzan yapacağız. Bakın bu şekilde şuradan aradan çıkarıyorum ve üçlü trabzan yapıyorum.
Şimdi yine aynı şekilde yanındakine, yani şu ikinci trabzanın arkasından alarak trabzan yapacağım. Üçlü trabzan. Bakın şu aradan şunları aşağı çekerek de aradan şu şekilde arkadan alıyorum ve üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde çaprazlama işlemi yaptık. Şimdi diğer dörtlü trabzana geçeceğim. Yine ilk iki trabzana atlayıp üçüncü ve dördüncü trabzanın arkasından alarak üçlü trabzan yapıyoruz. Bırakmış olduğumuz ilk iki trabzana geri dönüyoruz. Bu sefer ön tarafından tığımızı geçirerek birinci trabzanın arkasından alarak üçlü trabzan yapacağız. Daha sonra yanındakini, yani ikinci trabzana da aynı işlemi uygulayacağız. Bakın bu sefer aradan geçirmiyorum, ön tarafından yapıyorum. Ve bir sağa bir sola çaprazlamalarımızı yaptık. Şimdi iki tane önden örülen trabzana geldik. Bunlara hiçbir sırada farklı bir işlem yapmıyoruz. Önden alarak trabzanlarını, yani ikili trabzan olarak örüyoruz. Şimdi çaprazlama işlemi yapacağız. Tekrardan göstereceğim size. Sağa doğru olanını yapacağız. 8 tane trabzanımız vardı. İlk dörtlüye çalışacağız ve üçüncünün arkasından alarak üçlü trabzanımızı yapıyoruz. Ve yanındaki trabzanda, yani dördüncüye üçlü trabzan yapıyoruz.
Ve şimdi çaprazlama işlemi yapacağız. Başta bırakmış olduğumuz iki trabzana çalışacağız. İlkine öncelikle bakın şöyle aradan soktum tığımı. Aradan sokup ilk trabzanın arkasından alarak üçlü trabzanımı yapıyorum. Başta biraz zor oluyor alması ama daha sonra eliniz alıştıkça daha rahat bir şekilde örüyorsunuz. Evet, şimdi ikinci trabzanın yine aradan tığımı sokup ikinci trabzanın arkasından bir üçlü trabzan yapıyoruz. Şimdi diğer dörtlüye çaprazlama işlemi yapacağız. Üçüncünün arkasından üçlü trabzan yapacağım. Dördüncüye de üçlü trabzan yapıp devam edeceğiz. Evet, bu sefer de bırakmış olduğumuz baştaki iki trabzana ön tarafından geçirerek üçlü trabzanlarımızı yapalım. Yani tığımızı ön taraftan geçiriyoruz. Bu üçlü trabzanları hep arkadan alarak tamamlıyoruz. Evet, bu şekilde çaprazlama işlemlerini yaparak örgü görüntüsü elde edeceğiz. Önden ördüğümüz trabzanları yine ön tarafından alarak ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Ve tekrardan izlemek isteyenler için çaprazlama işlemini göstereceğim.
Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet, bitişte de başta çekmiş olduğumuz iki zincirin ikincisine tepesine batarak sabitliyoruz. İki zincir çekiyoruz. Bu sırada çaprazlama yapmayacağız. Evet, iki trabzanımız var. Önden alarak ördüğümüz, onları önünden alarak ikili trabzanımızı yaptık. Şimdi 8 tane trabzanımız vardı burada. Arkalarından alarak ördüğümüz çaprazlama yaptık. Tekrar bunları bu şekilde arkalarından alarak ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Sırayla gitmek önemli. Yoksa karmaşık bir görüntü oluşur. 8 trabzanı sırasıyla arkasından alarak trabzanlarımızı oluşturalım.
Bakın bu şekilde gözüküyor. Şimdi önden alarak örmüş olduğumuz aradaki iki tane olan trabzanımızı ikili trabzanlar yapıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Siz isterseniz bu sırada da çaprazlama işlemi yapabilirsiniz. Öyle de güzel oluyor. Ama ben bu şekilde birazcık yüksek gözükmesini istediğim için bir sırada çaprazlama işlemi yapmadım. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Bir sonraki sırada da çaprazlama işlemini yaparak saç örgülerimizi oluşturup istenilen uzunluğa kadar örelim. Evet, bu şekilde ördüm ben. Şimdi tepe kısmında azaltmalar yapacağız. Önden alarak ördüğümüzü önden keseceğiz. Arkadan alarak ördüklerimizi arkasından keseceğiz. Şimdi ilk trabzanın önünden alıyorum. İkili trabzan örer gibi çektim. Evet, 3 ilmeğin ikisini aldım ve ikisi kalıyor. Tekrar doladım ve sıradaki trabzanımın yine ön tarafından alarak tekrar 2 ilmeği çekiyorum ve kalan 3 ilmeğimin üçünü birden tek seferde çekiyorum. Yani klasik azaltma işlemini yapıyorum. İkişer ikişer sıra sonuna kadar azaltma işlemlerini yapalım.
Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar azaltma işlemlerimizi yapalım. Evet, bitişimizi de baştaki iki zincirin tepesine sabitlememizi yapıyoruz. İki zincir çekiyoruz ve tekrardan ikişerli olarak azaltma yapacağız. Bakın bu önden azaltmış olduğum teke düştü. Önden bir tanesini aldım ve diğerini arkasından alarak, çünkü burası arkasından örülüyordu. Bunu da alarak kesme işlemini gerçekleştiriyorum. Bu sırayı da bu şekilde keserek beremizin tepe kısmını daraltmış oluyoruz. Sıra sonuna kadar kesme işlemlerimizi yapalım. Bakın bu şekilde tepe kısmı daralıyor. Bir sıra daha aynı şekilde ikişerli kesme işlemi yapıyoruz.
Bu şekilde azaltmalarımızı tamamlayalım. Evet, ipimizi koparıyoruz ve tepe kısmını isterseniz tığ yöntemiyle, isterseniz dikerek birleştiriyoruz ve beremizi tamamlıyoruz. Şimdi pomponunu yapacağım. Bu şekilde elimize ipi doladık. Uç kısmından biraz ipi bırakıyoruz ve bir iğneye geçiriyoruz. İki parmağımın arasından iğneyi çepeçevre ve sımsıkı bir şekilde bağlayacağım. Sımsıkı ipimizi bağlayalım ki ipler çıkmasın ve diğer taraftaki ipimi de dolayarak birbirine sımsıkı bağlıyorum. Ve ipleri şu şekilde keseceğim. Diğer tarafı da kestim ve istenilen şekilde uçlarını kırpabilirsiniz. Ben biraz gevşek durmasını istediğim için çok kırpmadım. Ama iyice uçlarından kırparsanız daha derli toplu bir pompon elde etmiş olursunuz.
Pompon da bittikten sonra ucundaki ipleri tepe kısmından geçirerek bağlayabilirsiniz içeriden veya dikebilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.